Evet, markete gidiyoruz. Beril'in ve Eylül'ün marketine geldik. Merhabalar, nasılsınız?
İyi.
Markette çok güzel şeyler varmış. Acaba neler alsam, neler alsam?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsminiz nedir?
İsmim İpek. Nasılsınız Eylül Hanım?
İyi. İyiyim. İyiyiz.
Biricik Hanım, siz nasılsınız?
İyiyiz.
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Marketimize.
Marketinizi yeni mi açtınız?
Evet.
Hayırlı olsun.
Açılış bugün.
Aa, şu çiçeği ben göndermiştim size. Açılış hediyesiydi. Acaba onu geri mi alsam ya?
Çok teşekkür ederim.
Ayıp, evet. Pardon, özür dilerim. Ayıp. Marketinizin ismi ne acaba?
Berilcik ve
Ay, çok uzun olmuş ya.
Eylülcük. Berilcik ve Eylülcük marketi.
Şey yapalım biz onu. Olmamış o isim. Hiç olmamış. Onu değiştirmeniz lazım.
Burada Berilcik TV, Eylül TV.
Çok uzun. Tamam işte Berilcik ve Eylülcük TV çok uzun olmuş. Şey yapalım. Bücür market yapalım.
Olur.
Sizin kediniz vardı değil mi Bücür?
Evet. Ama bu değil.
Evet, burada neler varmış?
Bu onun yavrusu.
Aa, Ponçik mi bu da?
Hayır, yok.
Merhaba Ponçik. Ponçik de satılık mı?
Hayır.
Evet, onu da verin bana ne olursunuz. Benim hiç kedim yok.
Hayır. Ama hadi gelin satış yapın bizde. Ay, alın.
Evet.
Ama o bizim. Ben bakalım.
Şimdi bakalım neler varmış.
Ne istiyorsunuz? Şimdi şöyle
Neler varmış? Sepetime neler doldursam acaba?
böyle çubuk krakerlerimiz var.
Evet, ondan bir tane alayım şuraya. Bir tane kraks aldım.
Ama
Fiyatlarını sonra mı belirleyelim acaba?
bir de bundan fiyatları var.
Aa, onlardan birazdan alacağım. Bir tane bu Master Patos var ya, orijinal.
Tamam. Birazdan diyorum.
Evet, bir tane ondan istiyorum. Hayır ya, hayır ya, ben istiyorum onu ya.
Ay.
Sepetim ağır oldu, içine düzgün koysana ya.
Tamam, bunu en son koyarız o zaman.
Hayır ya, bak şöyle yapayım bence. Sepetimi böyle koyayım. Bunu aldım.
Tabii.
Aa, gloss mu var burada?
Evet, bunun içine biz sim kattık.
Bakayım. Sim mi? Ama benim dudaklarım parlar.
Evet, ama doğal. İşte ama parlamıyor ki.
Aa, bir tane Hello Kitty Beril'i alabilirim.
Hayır.
Benim kızım çok seviyor bunları.
Ama bakın. Bak bu sim yukarı çıkmıyor, merak etmeyin.
Çıkmıyor mu?
O altta kalıyor.
O zaman şöyle yapayım.
Nasıl yap?
Pembeyi Eylül'e alayım. Bunu da Cemre'ye alayım.
Hayır zaten.
Hello Kitty'yi de Biricik'e almıştım.
Tamam. Tabii.
Kocacığıma ne alayım? Kocacığım yumurta çok sever. Şu dörtlü yumurtayı alayım.
Evet.
Ama sizin sepetler çok küçükmüş. Benim malzemelerim ona sığmaz.
Ama onlar da satılıyor.
Onlar da satılıyor. Evet, ben yumurta alıyorum.
Şöyle greta var.
Yumurtalarımı dikkatlice koyayım.
İster misiniz? Böyle çocuğunuza bundan Bakın.
Hı. Bakayım. Ay Berilcik TV oyunda mı yazıyor?
Rengarenk.
Abone olun. Evet ben oldum. Berilcik TV'ye abone oldum ben.
Abone misiniz?
Evet bana indirim yapar mısınız?
Evet. Buraya markete gelin. Abone olanlara 50.
%90 indirim isterim.
Tabii. Biraz
%90 duydunuz değil mi? %90 aldıklarıma sadece çok.
10.000 TL olsun.
15 TL mi?
10.000 TL.
Hayır, 15 TL.
10.000 TL tamam bakalım.
15 bin TL.
Ben biraz şey istiyorum. Jelibonlardan istiyorum.
Tamam. Ben yapayım ben.
Ama 3 paket.
Tamam.
3 paket. Çünkü bir paket Cemre'ye.
Şimdi bunları yapıştıralım.
Evet biriniz yapıştırın biriniz doldurun.
Ben yapıştırayım. Sen doldur.
Tamam.
Bakın burada Bebeto yazıyor.
Evet. Çok güzelmiş jelibonlar. Ay çok canım çekti ya.
Ben onu yapıştırayım. Onu da ben.
Ben bu arada şeylere bakayım. Ay bundan bir tane mi var?
Evet.
Beril bunu seviyor muydu acaba?
Ama seviyor.
Seviyor değil mi? Bir tane de bundan alayım.
Tabii.
Ay. Ya ben şu bücürün yavrusunu da istiyorum ama ya.
Ama maalesef.
Ponçik. Bücürün tatlış yavrusu. Onu da istiyorum. Acaba ne kadar o?
O satılmıyor.
Satılmıyor mu? Ya neden satmıyorsun?
İsterseniz yumurta fazla koyabilirsiniz eşinize.
Eşim onlardan yemez ya.
Yemez.
Ama Eylül de çok az yer. O Eylül'e bir kaşık daha koysanız Eylül için yeterli. Evet tamam. Eylül'ün çünkü diş telleri var.
Ama nasıl sana alır şeyi alır daha sonra.
Ay bir tane yiyebilir miyim? Çok canım çekti ya.
Bir tane de benden olsun.
Ay teşekkür ederim. Çok güzelmiş. O Eylül'e alayım onu. Bu Eylül'ü. Tamam bu Eylül'e yeter.
Hatta şuraya E yazabilirim. E yazayım mı?
Hı hı hı.
E. Tamam.
Evet oraya E yazalım. Tamam. O da Cemre'ye.
Dur E yazayım.
O da Cemre kızıma. Buna da C yazın. Eylül Hanım buna da C yazın.
Alabilir miyim?
Tamam bu Eylül'ümündü.
Alın hanım.
Hı. Aldım Eylül'ün. Oo. Çok sevinecek kızım ya.
Şimdi birinci kanıma yapalım.
Evet bu da Cemre'mi.
Ya da büyük harfli olursa yapayım.
Hı. Tamam.
Büyük olsun.
Bekle şunu takayım. Bekle bekle şunu.
Tamam onu da Berilci'ye yapın olur mu? Benim kızım da Berilcik ya. Beril'e yapar mısınız onu? Beril çok seviyor.
Ama onun kanalı ismi ne?
Onun kanalı yok. Benim kızımın kanalı yok. Sizin kanalınızı takip ediyor benim kızım.
Aa,
Ay marketi devirdiniz Beril Hanım.
her gün bizi izliyor mu?
Her gün izliyor, her gün izliyor. Allah'ım, Allah'ım bütün ses sizin sesiniz hep bizim evde. Çok seviyoruz sizi. O da benim Beril'imin. Ay marketçi yiyor ya yarısını da.
Ne yapalım ama acıktık sabahtan beri hiçbir şey yemedik.
Ama markette duruyorsunuz, yemek yapsanıza ya. Yemek yapamıyor musunuz ya?
Bekle yardım edeyim ben.
Hadi birazcık da. Ay burada çok jelibon varmış ya.
Diş koyuyorum.
Diş. Diş mi? <laughs> Ben jelibonları çok seviyorum ama bakmadan yiyorum.
Marshmallow koyuyorum.
Hı hı. Kredi kartı geçerli mi acaba sizde?
Tabii.
Tamam o zaman ben nakit yetmezse kredi kartıyla da ödeyebilirim.
Şöyle şunu da koydum, yeterli herhalde.
Evet, tamam, teşekkür ederim. O da Beril için. Beril yazar mısınız üstüne rica etsem?
Ben yazabilirim. Yok.
Tamam tamam, o yazsın, yazabiliyor.
Dur ben yazarım.
Yazabiliyor.
İlk sen yaz, ondan sonra ben yazacağım. Bir tane yazarım. Bir tane.
Tamam, ben belirledim, o Beril'in zaten.
Bir de onlar yazarım.
Alabilir miyim? Evet, bu benim Berilciğimin, tatlış kızımın. Evet, bunu da koyuyorum.
Bu bizim ya.
Oo, sepetim doldu benim ya.
Bak biz.
Aa, yazı tahtası istemiyorum.
Ay.
Hayır.
Hayır biz bundan oran.
Aa, onu istemiyorum.
Hep hayır zaten yapar.
Hayır hayır.
Hep zaten yapıyoruz. İyi tamam, istemiyor.
Yapıyorum.
Biz onu zorla Ama zaten yaparız.
İstemiyor. Belki sonunda hediye verirsiniz bize.
Ama ne istiyorsun?
Hediye. Bak zaten bir tane kalmış. Marketçi hanım, bir tane kalmış.
Hadi bize hediye olsun. Hadi.
Hediye mi bu?
Evet, hediye olsun hadi.
Evet. Bu da benim kızıma hediye. Berilciğime hediye. Çok güzelmiş kızımın hediyesi.
Bir de bu sepetleri.
Bir tane alabilirim. O da Beril'e bir tane hediye.
Tabii. Çikolata ister misiniz?
Evet, onu Berilci'ye alabilirim.
İsterseniz kızınıza Cemre'ye böyle kahve alabilirsiniz.
Bir tane Cemre'ye, bir tane bana, bir tane de babamıza.
Ama hepsini arıyorum.
Tamam.
Bana bir de bir şey olsun.
Hadi bizden olsun.
Yok, Beril kahve içmiyor. Benim o da sizden mi?
Bizden olsun o da. Ama evet.
Hediye mi? Tamam, teşekkür ederim. Oo, sepet.
Bir de bunları. Bu lider olsun. Yok yok, bu hediye değil.
O sütlü kurabiye.
Bu yok hediye.
O hediye değil. Ben istemiyorum onu.
Hadi o değil olsun.
Şey soracağım.
Yok yok, bu hediye.
Bir tane deterjan alayım.
Tabii.
Şöyle deterjanım bitmişti zaten.
Ketçap ister misiniz?
Evet, ketçap da istiyorum bir tane.
Artık size hediye vermeyeceğiz. Çünkü çok ver.
Çok verdiniz. Evet, siz Berici'ye hediye verdiniz. Aa, bir tane de bu Ülker Cheesy Cracks var ya, şundan istiyorum.
Tamam.
Tamam, bir tane de bundan istiyorum.
Bir de bundan. Bir de bundan alın.
Yok, onu istemiyorum. Evet, şimdi hesaplayabilir miyiz?
Cips ister misiniz?
Bir tane jelibon yiyebilir miyim?
Tabii.
Bir tane yiyeyim hadi.
Cips ister misiniz?
Fıstıklı istiyorum. Hah.
Ama
Hayır, onu istemiyorum. Fıstıklı istiyorum. Hayır, onu istemiyorum ya. Beri bunu çok seviyor. Ben de çok seviyorum.
Bu bir de bunu seviyordu.
Bir sevmiyor onu.
Tabii ben şimdi onu alabilir miyim?
O hediye olabilir.
Şimdi 1000 lira üstü olursa eğer biz bunu da veriyoruz.
1000 lira üstü olursa.
Evet.
Tamam, hesaplayalım.
Bir de bunu, ya yok bunu veriyorduk pardon. 1000 lira üstü olursa bunu veriyoruz.
Onu mu? Tamam.
Bir şey söyleyeceğim. Bunu şimdi alabilir
Biz size bunu sonra biz size döneriz.
miyim ben bunu?
Olur mu?
Şimdi bunları okutacağım.
Olur, tamam. Sepet, tamam, okutun.
Okutacağım bunları.
Ben hesaplayayım.
Çiçeğimi beğendiniz mi?
Çok beğendim.
Sepetimi devirdiniz ya. Sepetimi şuraya koyar mısınız?
Şöyle şunları asalım gidelim.
Şöyle, şöyle. Hı. Şöyle bunu hediye alabiliriz 1000 lirayı geçerse. Evet.
Bir. Bekle bir bekle.
Kaç lira?
Şöyle yapalım mı? Benim aldıklarımı boşaltın, sonra ben sepetime doldurayım.
1 lira. Bu 1 lira. Bu 1 lira.
Ama o hediyeydi. Hediyeydi ama o, lütfen ya. Evet, lütfen, o hediyeydi. Şimdi lütfen ben hesaplamak istiyorum malzemelerimi.
Bunları
Sepetimi alabilir miyim?
şöyle vereyim.
Bir.
Buyurun.
Tamam, teşekkür ederim. Şimdi sırayla istiyorum buradan.
Bir.
Öyle bip olmuyor ama ben görmüyorum hanımefendi.
Bu sıra basıyoruz.
Şöyle.
Tamam, hadi baştan. Latte alayım. Okuttuklarınızı alayım. Evet, bir tane kahve. İki tane kahve. Üç tane kahve.
Bir.
Bip.
Cips.
Bip.
Evet.
Bip.
Evet.
Bunlar ödenmiyor. Bunun şeyleri yok. Aa varmış pardon. Bip.
Ama üstüne yapıştırdınız ya.
Hayır hayır. Bak siz şuradan okutuyorum.
Barkodu orada mı? Tamam, bir tane de ondan.
Bip.
Evet.
Bunun içine bir şeyler koyarız. Böyle boşu boşuna yerlik olmasın.
Tamam, olur, peki, anlaştık. Şöyle alayım, sanki benim sepetim düşecekmiş gibi.
Bip. Bip.
Tamam.
Aslında o bizden olsun.
Hediye mi?
Evet o zaten hediyeydi.
Tamam, glosslar.
Onlar hediyeydi.
Tamam, evet.
Bip.
Ketçap, deterjan, çiko krem.
Bip. Tamam.
Oo, Beril Hanım çok hesaplı yapıyor ya. Biraz bizi...
Bu
Evet, cips. Yumurta, kocaman yumurtalar onlar. Yavaş, dikkat. Kırılmasın, eyvah.
Bu isterseniz.
Evet, onu da istemedik de zorla verdiniz, artık yapacak bir şey yok.
kırılmaz, merak etmeyin. Bip.
Bir.
Evet. Tamam. Onu da alayım. Bu Kraks da benimdi.
Bip.
Evet.
İki tane olsun mu?
Onu okutmuştuk. Evet, Biricik Hanım okutmuştu.
Evet tamam. Şimdi bunları hesaplıyorum.
Tamam.
Bunlar zaten burada parası çıkıyor.
Tamam.
Tat.
Eşittir.
Evet.
Tat. Tat.
5789 lira.
10.000 lira olmadı mı?
Hayır 1000 lirayı geçerse dedik biz.
Yazı kaç lirayı?
1000 lirayı.
Ha, 1000 lirayı.
Kaç lira mı?
Evet.
Tamam, şöyle 20 lira.
Bakayım.
Şöyle 30 lira.
Bu kaç lira?
Kart verebilirsiniz aslında.
Anlamadım.
Şöyle 50.
50 mi 20 bu?
Tamam, işte birleştiriyorum. Şu 10 lirayla 60.
Şöyle 2 beşlik 70. Geriye ne kadar kaldı?
Bir de bana para vermediniz.
5000 lira mıydı?
Bana vermediniz.
Ay pardon, 4789 lira.
Ha, tamam.
Bana vermediniz.
Ben üstünü de bu karttan çeker misiniz?
Tabii.
Ben ama hep bunları da bana ver.
Çek bakalım. Çek.
Tamam, bu yazı tahtası da benimdi değil mi?
Bip. Hayır bu. Evet.
Tamam, bu da hediye. Evet. Oh, marketi doldurdum ben.
Bip.
Ne dedi?
Biz aramızda. Şimdi kartı okutalım. Bekleyin.
Hayır ben bunu okudum.
Evet.
Çalışmadı mı?
Ver bakayım.
Göster.
Çalıştı mı?
Bak ben belki onda sıkıntı olabilir. Ara ara oluyor.
Tamam.
Numaranız neydi?
Tamam, gireyim.
Hep burada yazıyor 123.
Evet, şifre.
23.
Bakayım.
Tamam mı?
Onaylandım.
Tamam, teşekkür ederim.
10 lira.
Şahane bir alışverişti.
Tekrardan bekleriz ama bu sefer çocuklarınızla gelsin.
Ay çocuklarımla mı bir dahakine inşallah. Çok teşekkür ederim. Şahane şeyler aldım. Ay bir sürü de hediyeler aldım. Hoşça kalın.
Hayır hediyedir.
Görüşmek üzere.
Hadi.
Ben de onları kandırdım, haberleri yok.